Evet Saliha, M T'ye biraz alıştık mı?
Alıştım hocam biraz ama biraz daha yolu var herhalde.
Evet, bugün şimdi bir ön çalışma yapacağız. Şöyle bir adapte olacaksın motora, bir on on beş dakika burada biraz motorunla gezeceksin. Sonra sınav çalışması yapacağız.
Tamam.
Bugünkü eğitimimiz bu.
Tamam.
Pazar günü sınavın var. A ehliyetini alacaksın. Var mı heyecan?
Bakalım bugünü bekliyorum hep. <laughs>
Bugünü bekliyorsun. Sınavın sınav olduğunu düşünme. Git motor kullan. Oradaki çoğu insanı geren şey tek hakkının olduğunu bilmesi.
Tamam.
O biraz geriyor.
Evet. Aha.
Onun haricinde zaten sınavlar çok eğlenceli geçiyor. Bizim de nasıl bu işte nasıl üstüne düştüğümüzü de biliyor oradaki hocalar. <clears throat> Ona göre zaten bir tavır sergiliyorlar.
Aha.
Şimdi sınav üç bölümden oluşuyor. Birinci bölüm. Sınava gireceğim motosikletle ilgili sorular soruyorlar. Bunlar gayet basit sorular ki şimdi sana bana cevap ver desem üç beşi haricinde hepsini çok rahatlıkla cevaplayabilirsin. Bu soruların içerisinde beş tane bilmeme hakkın var.
Hı hı.
İlk diyor ki, ben şu anda sırasına göre anlatıyorum sana ama bazen hocalar sırasına göre sormayabiliyor.
Tamam. Hı hı.
İlk diyor ki lastik hava basıncın yola çıkmak için uygun mu diyor.
Hı hı.
Ayağımla elimi değmeden şöyle lastiğin üstüne bir baskı uyguluyorum. Bu e, geleneksel tipik bir soru. Böyle lastik hava basıncı ölçülmesi mümkün değil. Bu işte lastiğin çok mu inik belki anlayacağım bir şey ki bir bar hava basıncı bile motorun yani e, senin sürüşünü çok etkiliyor. Lastik hava basıncıma baktım. Evet, gayet iyi gözüküyor. Yola çıkmak için uygun diyorum. Bu altı vites bir motor.
Hı hı.
Aküsü selenin altında.
Tamam.
Yağı şuradan koyuyorum.
Geliyorum. Bir yandan gösterelim.
Yağ koyma yeri burası. Birçok motorda yağ çubuğu vardır. Onun da seviyesini ölçüyoruz. Bunda öyle bir şey söz konusu değil. Bunda en altta şeffaf bir cam gösterge var. Motoru bir kişi düzeltiyor, diğeri de seviyesine bakabiliyor. Ya da motor tezgahında.
Hı hı.
Şurada en altta. Şu yan kapağın altında.
Ha, gördüm, evet.
Evet.
Tamam. Yağ göstergesi akü selinin altında.
Selenin altında altı vites. Şimdi ekrana bir bakalım. Şu nedir?
Yağ değil mi?
Yağlanması.
Aha.
Zaten bir motosiklet stop etmiş haldeyken o yanıyor. Çalıştırdığım anda hala yanmaya devam ediyorsa hemen kontağını kapat. Ya yağlama yapmıyordur ya yağın bitmiştir. Hemen yanında bir gösterge daha var.
Bu hararet mi?
Hararet. Peki bir motosiklette ya da herhangi bir araçta hararet göstergesi varsa ne soğutmalıdır o motor? Sıvı soğutmalı. Hava soğutmalı motosikletlerde hararet göstergesi olmaz.
Hı hı.
Hemen yanında bir motor arıza ışığım var.
Sıvı soğutma. Hı hı.
A B S ışığım. Şunu sormayacak ama bunu söyleyeyim. Bu immobilizer başka bir anahtarla birisi kurcalayıp çalıştırmaya çalıştığında artık kendi anahtarı da çalıştırmaz. Elektriği bloke ediyor.
Hı.
Hemen yanında ne var? Uzun far lambam.
Uzun far. Hı hı.
Normal kısaya çevirdim. Bunlarda far anahtarı yok. Motosiklet çalışmasıyla beraber far otomatik olarak kendi yanıyor. Ampul sağlam olduğu sürece sönmez.
Hı hı.
Şurada bir kornam var. Sinyaller nereye çekersem oraya veriyor ve kapatmak için mutlaka üstüne basıyorum. Şurada sinyal lambalarım. Şurada bir tane arabadaki gibi bir flaşör var, dörtlü.
Hı hı.
Şu alttakinin ne olduğunu söyleyebilir misin bana?
Onlar devir.
Devir saati.
Hı hı.
Şurada bir benzin göstergem var. Sürat, vites kolu. Vites göstergem. Vites kolum diyorum. Vites göstergem var. Gerisi ön frenin nerede, gazın nerede, arka fren nerede, vites kolu nerede?
Hı hı. Tamam.
Ve debriyajın nerede? Bunların içinde dediğim gibi beş tane bilmeme hakkım var. Bu birinci bölüm. Sınav tarihinde bu sorulardan kalan yok. Yani varsa da ben bilmiyorum.
Tamam. Hı hı.
İkinci bölüm beş istasyonluk trafiğe kapalı bir alanımız var. Orada sinyallerle hiçbir işimiz yok. Orada sinyalizasyon yapmayacağız. Orada dikkat etmem gereken kurallar var. Bu beş istasyon ne? Bir, slalom.
Evet.
İki, sekiz.
Evet.
Üç, denge çizgisi. Dört, engel kaçış.
Hı hı.
Beş, ani frenleme. Şimdi slalom yaparken ya da engel kaçışta kesinlikle dubalara değmeyeceğim. En son frenlemeye kadar ayağım yere değmeyecek. sekiz yaparken çizginin üstüne çıkarsam sayılır. Kalma sebebi değil. Tek lastik, tek tekerlek ya da iki tekerlek çizginin dışına taşarsa kalma sebebi.
Hı.
Denge çizgisinin tam üstünden gitmek durumundayım.
Hı hı.
Yani daha denge çizgisi bitmeden sağ sol yaparak o çizginin dışına taşamam.
Hı hı.
Sınav alanında üstünde tam motosikletin lastiğin tekerleğini oturtarak gitmem gereken çizgi denge çizgisi. Onun haricinde birçok çizgi daha var. Onlar üstünde gitmem gereken bir çizgi değil. Seni bilgilendirme amaçlı yönlendirme çizgisi.
Tamam.
En son frenleme yaptığımda kesinlikle sadece sol ayak yere inecek. Sağ ayağın yere inmesi kalma sebebi. Ve sınavda senin kulağında bir telsiz olacak. Şimdiki gibi karşılıklı konuşamayacağız.
Hı hı.
Orada hocalar bir şey söylerse sen duyarsın, senin söylediğin hiçbir şey duyulmaz. Ama sınav çalışmasında biz karşılıklı konuşarak rahatlıkla gidebileceğiz.
Tamam.
Sonuçta interkomla çalışıyoruz burada da olduğu gibi. Eğer sınavda hoca bir şey söylerse, ki söylemek zorunda değil, şimdi buradan dön, şimdi burada sinyalini ver, bu şeride geç gibi. Sınavın başından sonuna kadar güzergah dahil ezbere bilmekle yükümlüyüm.
İlk frenlemeyi yaptım, durdum. Hocalar da diyecek ki sana dışarıya çıkıp sağa dönün, orada kenarda bir yerde bizi bekleyin. İşte o andan itibaren sinyaller hayati önem taşıyor. Bir kere sinyal vermemek kalma sebebi.
Hı.
Sınav güzergahı çift şeritli bir yol. Ben en son ani frenlemeye durmamla beraber daha hocalar sana dışarıya çıkıp sağda bizi bekleyin demeden önce hemen sağ sinyali yakmanı istiyorum.
Hı hı.
Dışarıya çıktım, döndüm, sol sinyali yakarak bekle. Genelde orada motosiklet sürücüleri ya da araba sürücüleri flaşörü, dörtleri yakarak bekler. Yanlış bir şey mi? Yanlış bir şey değil. Bana göre biraz daha temkinsiz bir şey. Dörtlü yaktığında arkandan gelen araçlar senin orada bekleme yaptığını anlıyor ve çıkma ihtimalin söz konusu değilmiş gibi davranıyor. Fakat sol sinyali yakarak beklersen her an çıkacağını düşünüp sana uzak geçeceklerdir.
Hı hı.
O yüzden ben bekleme yaparken trafik akışının geldiği tarafa sinyal vererek beklerim ki arabalar bana yaklaşmasın. İki komisyon ve bir hoca, sorumlu hocan ki senin pazar günkü sorumlu hocam benim, sürpriz.
Oley.
Beraberiz sınavda da. Ve diyecekler ki Saliha Hanım kendi şeridinize doğru çıkın ve güzergaha başlayın diyecekler. Sinyalimle çıktım, güzergaha şeridime oturttum motoru ve ondan sonra hemen sinyali kapıyorum. Bir kere sinyali vermemek kalma sebebi.
Çıkarken de veriyoruz ilk. Şimdi alanı görmediğim için.
Kesinlikle. Evet, alanı görmediği için yarın zaten onu göreceksin.
Aha. Aha, yarın.
Kayıda da geçireceksin o alanı. Şimdi o sinyali zaten benim arkadan gelen araçlarla iletişimim sinyalim.
Hı hı.
Ve sinyal vermek birçok insan şöyle algılıyor sinyali. Sinyali verince yol hakkı kendinde gören var. Motor kullandığın için biliyorsun yani.
Evet. Evet.
Hayır, sinyal vermek bana yol hakkı vermiyor. Sinyal bilgilendirme amaçlı. Dediğim gibi bir kere bile sinyali vermezsem kalma sebebi ve çift şeritli bir yolda otuz kilometre sürati geçmeyeceğiz. Peki otuz kilometre sürati geçmeyeceksem hangi şeritten gitmeliyim?
En sağ şeritten gideceğiz.
Sağ şeritten ama en sağdan gitmeyeceğim. Kaldırıma yaklaşmayacağım.
Hı hı.
Şeridim aslında tam ortalamada değil. Ee, ben sağ şeritte bir sürüş yapıyorsam sağ tarafımda, kendi şeridimin içerisindeki sağ tarafımda üçte iki boşluk, sol tarafımdaki çizgiyle aramda da üçte bir boşluk bırakmalıyım. Bu oluşturduğum alanın adı güvenlik balonu. Sen en sağa yanaşıp gitsen de bu sınavda kalma diye bir şey söz konusu değil.
Hı hı.
Fakat gerçek hayatta bu çok sıkıntılı bir şey ki motor sürücüsü arkadaşların çoğunun yaptığı çok büyük bir hatadır bu. En sağ atarak kendini güvende olduğunu düşünüyor.
Evet.
Çok yanlış bir şey. Pekala. Şimdi sol şeridi iki amaçlı kullanacağım. Bir, eğer sağ şeritte arabalar park etmişse Ne yapmalıyım?
Hı hı.
Onların yanından geçecek, aynı şerit içerisinde bir geçecek boşluk olsa bile sakın. Araba gibi düşünüyorum. Şeridimi değiştiriyorum, sollamaya çıkıyorum. Zaten sen sinyalini verdiğinde arkadan gelen takip arabacı, arabası yani ben sana sol şeridi kapatacağım.
Hı hı.
O yüzden sollaman gerekirse herhangi bir duran park etmiş bir araç varsa sinyalini verdikten sonra benim sol şeridi kapatmamı bekle.
Hı hı. Hı hı. Tamam.
Ben kapattıktan sonra benim önüme gir ki beni kalkan olarak kullan.
Hı hı.
Sonra ileride baktım artık sağ şerit boşalıyor, müsait, hemen kendimi sağ şeride atıyorum. Çünkü mecbur kalmadığım sürece sol şeride otuz kilometre süratle e, meşgul etmem trafik akış hızını kesmektir.
Evet.
Kalma sebebi. Bir de sol şeridi nerede kullanıyorum? İleride bir dönel kavşak var ve o dönel kavşaktan geriye döneceğim. Ben otuzla sağ şeritten gidiyorken dönel kavşağa gelip en sağ şeritten sola dönüş, tam dönüş yapamam. Şerit ihlalidir bu da. O zaman ben herhangi bir kavşaktan geriye döneceksem öncesinden sol şeride çıkmalıyım. Seyir halinde olan hiçbir aracı sollamıyoruz. Seyir halinde olan.
Hı hı.
Bu eğitim aracı olabilir ya da başka bir araç olabilir.
Hı hı.
Eğer eğitim aracı önünde gidiyorsa bazen çok yavaş gidebiliyor. İlk dersi oluyor, hepsi heyecanlı. Hoca diyor ki, tabii tabii.
Çok pardon hocam, şunun sesini kısmayı unutmuşum.
Eğer önünde çok yavaş giden bir eğitim aracı varsa hoca şunu söyleyebiliyor. Saliha Hanım, bu aracı sollayabilirsiniz.
Hı hı.
O sollama, giden aracı sollama o söylediği araç için geçerli.
Hı hı.
Onu söylediği için ben giden bütün araçları sollayamam.
Tamam.
Mümkün değil. Eğer önde bir eğitim aracı gidiyorsa ve üstünde bir de en tavanda bir numara varsa o araç sınavda demektir. Kesinlikle gerekiyorsa daha da çok yavaşlayıp takip mesafeni arttır. Buna çok şahit oldum defalarca. Örneğin önde bir araç gidiyor, sollamaya çıktı, sen de çıktın, sen sağa girdin tekrar, o da sağa girerken sinyal vermeyi unutuyor. Biliyorsun kız çocukları biraz daha hassas bu konuda, duygusal davranıyor.
Hı hı.
Hocası diyor ki kaldın diyor, sinyal vermedin diyor, ne yapıyor?
Hı hı.
Frene bastığı gibi ağlayarak aşağı iniyor. Yani gaz verince motor gidiyor, onda sıkıntı yok. Önündeki bir araç önü bomboş olsa bile çok ani gelişen bir olayda bir frenleme yaparsa sen durabilir misin? Bütün her şey bunun üstüne kurulu.
Hı hı.
Bu konuda anlaştık mı? En son dönüyorum, sınav güzergahını bitiriyorum ve motosikleti o beş istasyonu olan kapalı alana sokup orada park ediyorum.
Anlaştık hocam.
Eğer motorun üstünden inmişsen zaten sınavını geçmişsindir. Kaldıysan arabadan iniyorsun.
Ya.
<laughs> Evet.
<laughs>
Motosikleti ben alıyorum, sürücü adayı arabaya biniyor. Bütün olay bu. Sormak istediğin bir şey var mı?
Şu an için yok hocam. Yarın sınav alanını gördükten sonra da belki bir şeyler çıkar.
Şu an bir şeyim yok.
Çok doğru. Orada çıkacaktır.
Hı hı.
Orası sınav alanı dediğin yer biraz bizim çok ufak bir alan.
Hı hı.
Örneğin şöyle şurayı bir kaldırım çek.
Hı hı.
Şu kadar bir alanın daha uzunu.
Hı hı.
O yüzden zaten orada e, yaptığım parkur kırk saniye elli saniye bilemedin, çok yavaş gittim.
Hı hı.
Bir dakikayı geçmiyor. Şimdi orada e, tabii ki orada bizim gibi şanslı değil oradaki hoca arkadaşlarımız. O alanda temel eğitime başlamak zorunda. O alanda eğitime devam etmek zorunda.
Hı hı.
Bu yüzden sıkıntılar yaşayabiliyorlar. İşte öğrenci dönemeyip duvara vurabiliyor, motorla devriliyor. Burada da oluyor gerçi ama orada biraz daha sık olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Çok dar bir alana sahip oldukları için. O yüzden e, daha önceden o istasyonlara başlamadan şöyle bir asfaltın üstünü iyi bir okumalıyım, değil mi? O araçlar devrildiğinde yağ akıtabilir, benzin akıtabilir ve ben gereksiz yere bir kayma yaşayabilirim.
Hı hı.
Böyle durumlarda yer ıslaksa o yeri, asfaltı gözlemlerken, ki devamlı takılmamak şartıyla bu tabi biliyorsun, çok nokta atışlarla o minik böyle rengarenk parlamalara çok dikkat etmeliyim.
Tamam. Hı hı.
Bu arada, bu arada unutma, herkes orada çok heyecanlı.
Tamam hocam.
Herkesin eli ayağı titriyor.
<chuckles> Evet. Evet.
O yüzden sen yanından geçerken bile mecburen kalıp mecbur kalıp da yanından geçerken bile seni görmeyecektir bile.
Evet. Benim de iki yıl oldu diğerini alalı.
Alalı çok güzel.
<chuckles> Şimdi bakalım biraz yine de heyecan hocam ya. Sanki hiç bilmiyor gibiyim şu an. Hissiyat olarak böyle o heyecan var. İlk defa sınava giriyormuş gibiyim.
Tamam, çok haklısın. Sana, sana şöyle söyleyeyim.
Dikkat edin.
Oradası işte orada sürücü adaylarının orada beklediğini düşün.
Hı hı.
Oradaki müfettiş gelip bana dese ki hocam sen de bir örnek şurada bir güzel şey yapar mısın istasyonları dese, kırk dört senedir motordayım, ben bile heyecanlanırım, kasılıp kalırım.
<chuckles>
Çünkü bütün gözler sende olduğu gibi sen bir de hata yapma hakkın
Maalesef yok.
da maalesef yok. Yani ama hata olur. Motorda hata oluyor. Önemli olan o hataları minimum düzeyde bırakmak.
Hı hı.
Peki. O zaman burada şimdi ilk önce şu içeride, dışarıdan bugün biliyorsun paketçi arkadaşlarım da güvenli sürüş eğitimi var.
Evet.
Burada şu motorla şöyle bir dönüp oradan şuraya çıkıp sinyallerimizi de kullanarak ve işim bittiğinde mutlaka sinyalimi kapamalıyım.
Hı hı.
Sinyali açık unutmak çok ciddi kaza sebebidir.
Tamam.
Tamam.
Şimdi burada herhangi bir yer var mı sinyal vermem gereken şu alanda?
Yok hayır. Ee, biliyorsun nerede sinyal verebilirim? Şerit değiştirirken herhangi bir yere sokağa döneceksem döner kavşakta mutlaka sinyal veriyorum. Virajda sinyal vermeye gerek var mı?
Hı hı.
Tabii ki yok. Virajda sinyal verilmez.
Hı hı.
Fakat burada vermeni istiyorum. Amacım bu motora daha yeni adapte olduğun için parmağının o sinyali verip o sinyali kapatmasına adapte olması için.
Evet. Evet. Hı hı. Tamam hocam.
Evet.
Hazır mıyız? Bu sefer makineyi basmadık aşağıya doğru.
Hazırım. Evet.
Ama çok rahat üstesinden geleceğini düşünüyorum ben senin.
<chuckles> Aymış.
Çevir iyice, evet. Binmenle beraber biniş hızınla motoru kaldırırken gidonu da düzeltiyorum. Evet ve yan sehpayı hemen kapatıyorum.
Hı hı.
Evet, birazcık şöyle bir dolaş.
Aha.
Durduğunda motor dik konumda olmalı.
Tamam. Kavrama noktasındayım hala. on bir on ikide gidiyorum.
Çok güzel.
Elim frende değil.
Evet, doğru.
Hı. Şimdi bir mesela sinyal vereyim, elim alışsın.
Sinyalleri mutlaka evet çalıştır. Bir süre sonra debriyajı tamamen bırakarak sadece gaz kontrolüyle sürüş yapacağız.
Gidiyorum böyle.
Evet.
Sinyal verdim, kapattım.
Güzel.
Debriyajı bıraktım. Çok az gaz veriyorum şimdi.
Evet, sadece gaz kontrolü. Burada bize ait olan bir eğitim alanında olmamız bizim tamamıyla güvende olduğumuz anlamına gelmiyor değil mi?
Hı hı.
Dışarıdan herhangi bir motosiklet de alabilir, içeriye girebilir, araba girebilir.
Evet.
O yüzden dairesel bir alan var. Alanını verimli kullanmak. O alanı daraltırsam dönüşüm zorlanacaktır.
Hı hı.
Ne kadar daraltırsam o alanı, gidonu o kadar kırmak zorunda kalacağım ve bir gidonu nereye daha fazla kırarsan o ayağını yere indirecektir, değil mi? O zaman giriş çıkış konumlanmam çok önemli sekizde. İlk buradan diğer taraftaki daireden sağa dönüş yapacağız. İlk böyle geleceğim. Böyle geleceğim.
Hı hı.
Çizginin dışından geleceğim. Tam şurada bir yerde çizginin içine girmemle beraber motosiklet dönüşe geçmek için şu konuma gelmiş olmalı.
Oo.
Genellikle yapılan hatalar şudur. Sürücü gelir, böyle girer ve buradan sağa dönmeye çalışır ama bu kadar alan ne oldu burada?
Hı hı hı.
Ziyan oldu değil mi? Peki ne oluyor bunun sonucunda? Ya gidonu fazla kırıyor, çizginin dışına taşmamak için ayağını yere indiriyor ya da çizginin dışına taşıyor. O zaman geldiğimde motosiklet tam bu konumda olmalı. Ön tekerlek yere girmesiyle beraber ne yapıyorum kafamı? Çeviriyorum. Çizgiye bakmaya ihtiyacın yok. Bu şekilde zaten dönerken de ben seni çok rahat algılayabiliyorum.
Hı hı.
Çizgiyi de algılayabiliyorum.
Hı hı.
Ve burada genelde yine yapılan hata sekizde sonra sınavda isyanlar başlıyor. Ben hayır çıktım çıkmadım, ne yapıyor? Buradan geçiyor. Ama çıktın, burası çizginin dışı.
Hı hı.
Yani bu daireden sola dönüş için bu daireye dışarı taşarak geçiyor. Hayır, giriş çıkış merkezim tam burası. Buraya bir çarpı koyuyoruz. Ve o motor dönüşü tam bitirdiğinde artık bu daireye giriş için tam bu konuma gelmeli. Bu şekildeyken girersem yine ilk girişte yaptığım hatayı yaparım ve bu kadar alan kaybederim.
Hı hı.
Burada ama çizginin içinde olmaya gerek yok.
Çizginin içinde olacağız.
Olacağız mı yine? <chuckles> Olmadı.
Olacağız ama çizgiye değersen sayılır çünkü ya bir, bir şehir efsanesi var.
Hı hı.
Bana gelen çok sürücü adayı soruyor bunu. Çizginin üstünde dolaşacağız değil mi diyor. E be güzel kardeşim, bu çizgi M T'nin kalınlığının, lastiğinin kalınlığının yarısı kadar çizgi. Nasıl gideceksin? Amerika'dan dublör çağır gidemezsin. İçinde kalacağız. Fakat dönüş esnasında çizgiye değersen dışına taşmadığın sürece problem yok. Çizgiye değmek serbest.
Tamam.
Buradan tam giriyorum, ön tekerleğim tam çizginin iç kenarına, yanına oturmasıyla beraber bakışımı doğru yere çevirerek dönmeye başlıyorum. Şimdi bu M T yedilerin bir özelliği kavrama noktasında on dört kilometre sürate çıkabiliyor.
Hı hı.
Ama bunun aşağı yukarı buradaki sağlıklı bir yeni başlayan arkadaşlar için dönüş sürati on on bir kilometreyi tutturabilmek. Burada dönüş esnasında debriyajı bırakmayacağım. Debriyajı bırakmamın ne faydası var?
Tamam.
Debriyajı bırakmamın şu faydası var. Kazayla elim gaza dokunursa o verdiğim gazın tamamı debriyaj kavrama noktasındayken o gazın tamamı arka tekere gidemediği için beni düzeltemeyecek.
Hı hı.
Dışarıya atamayacak ve motor ivmelenecek ama fırlamayacak.
Hı hı.
Güvende kalacağım.
Okey.
Tamam. Ayrıca o debriyajı bazen mesela şey yaparlar. O kolaylarına geliyor, biraz daha işine geliyor. Debriyajı tamamen bırak, motor kendi ürettiği enerjiyle, rölanti kuvvetiyle dönsün diyor. O sırada bir pislik geliyor enjeksiyona. Pof ediyor, motor stop ediyor. Zaten e, o sırada dönüş esnasında çok yavaş olduğum için gidonum da kırık.
Hı hı.
Ne oluyor? Biraz sert stop ediyor değil mi bunlar? İlk kalkarken biraz önce yaptın.
Evet. Evet. Hı hı.
Ne oluyor? Öne doğru yığılmasıyla beraber gidon nereye kırıksa o tarafa doğru yatıyor makine. Bütün işin püf noktası doğru konumda girme. Birinci önceliğimiz ne? Doğru bakış. İki doğru konum.
Hı hı.
Üç debriyaj kavramada.
Tamam.
Şimdi buraya ilk girdiğinde çizginin içinde kalayım diye uğraşmanı istemiyorum.
Tamam.
İki tarafa da dönüşü bitir. Bazen şöyle bir şey olabiliyor. İlk giriyor sürücü adayı. Burada sağa dönerken ayağını yere değdiriyor ve vazgeçip çıkıyor. Hayır, ben onu istemiyorum. Burada ayağını yere de değdirsen hemen yukarıya doğru toparlayıp tekrar sola dönüşü de tamamlayacağız.
Hı hı. Hı hı.
Ve her gelişinde bir kere yapacak.
Tamam.
Bir şeyi arka arkaya yapman dikkatini dağıtıyor. Yapan insan bile yapamayabiliyor.
Tamam. Hı hı. Tamam. Böyle geliyorum.
Böyle geldin.
Şu çizgiden oraya gidip böyle dönüyorum.
Evet. Evet.
Şuradan sonrası
Sonra ortadan geçip bu sefer sola dönüşümü yapıyorum.
sola dönüş yapıp çıkıyorum.
Evet.
Tamam, deneyelim.
Şimdi genellikle sağa dönüşte zorlanırlar.
<chuckles> Evet. Benim sağım zaten biraz kötü hocam.
Herkesin öyledir. Geneli. Geneli öyle. Fakat bunu başardığında sana iki tane sürprizim olacak.
Gerçekten.
Evet.
Tamam. En son Aha.
Yo, slalom gayet başarılıydı. İlk önce gidonu sağa kır.
Tamam.
Ön freni sıkarak. Evet, tam kır. Şimdi bin.
Binerken de açtım.
Evet.
Bir de zaten bu herhalde.
Evet. Hangi viteste park ettiysen o viteste kalıyor.
Neden biri göstermiyor şu an hocam?
Ba- Yok hayır, bazen onun vites kolunun münşüründe bir hata olabiliyor.
Hareket mi etmem lazım? Hı.
Temassızlık yapıyor, göstermeyebiliyor.
Tamam, şu an bir şey. Tamam.
Şimdi sağ ayak yukarıya almadan kalkışımızı yapmayacağız.
İleriden dönüp geleyim. Frenim burada. Frenle işim yok. Ben debriyajı hiç bırakmayacağım o zaman.
Evet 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 sekizde özellikle, ama sınav alanında slalom yaparken de debriyajı bırakma. O kadar yavaşız ki.
Tamam. Sağdan girecektim. Debriyaj böyle yarım debriyaj.
Evet.
<clears throat> Heyecan yaptım.
Mo- motoru hızlandırmak istiyorsan debriyajı bir milim bırak.
Aha.
Yavaşlatmak istiyorsan bir milim sık.
Hiç frenle işim yok değil mi hocam?
Minik bir arka fren, onun detayını daha sonra anlatacağım. Güzel. Minicik daha yavaşlayabilirsin.
Çok hızlandım hocam.
Evet. Orada debriyajla oynamak istemiyorsan arka frenden biraz yardım alabilirsin.
Hı hı, çok hızlı girdim.
Yüzde, yüzde yirmilik bir baskı, yüzde yirmi beşlik bir baskı o motosikleti istediğin sürate düşürecek. Çok da fazla basamam.
Tamam.
Bu sefer de motor hareket edemeyecek.
Evet. Normalde debriyajı sıkınca o biraz fren görevi yapıyor.
Tabii ki. Evet. Ama o yavaşlayana kadar da bir süre geçiyor değil mi? Yine hızlı girmiş oluyorum.
Hı hı.
Orası dar bir alan.
Evet. O yüzden biraz zamana ihtiyacım var şu an.
Zaman çok.
Şu an bayağı kıstım.
Çok güzel. Minicik bir arka fren. Çok minik.
Hiç bakmadığım için dönemedim hocam.
Çok da güzel girdim bu arada.
Evet, güzel girdim ama bakmayı unuttum öbür tarafa.
Pekala. Tekrar.
Geliyorum.
İlk girer girmez yapacaksın diye bir kuralımız yok.
Hı hı.
Sağ tam dönüş yapmanı istemiyorum.
Hı hı.
Burada girince buradan sağ bir yarım dönmeye çalış desem dönebilir misin?
Buradan girip denerim.
Evet. Yarım.
<laughs>
Sınavdaki böyle çünkü.
Öyle mi? Buradan girip önce sağ mı yaptırıyor?
Burada o sınav alanın darlığından dolayı burada nizami bir sekiz yapamıyoruz sınavda.
Hı hı.
Ne yapıyorum? Şöyle sıralı kukalar düşün.
Hı hı.
Oradan slalom yaparak geliyorum. Sonra buraya geliyorum. Buradan giriyorum Saliha. Böyle bir yarım sağ yapıyorum.
Hı hı.
Bu.
Tamam.
Ortadan geçip sola tam bir dönüş yapıyorum. Sonra buradan geçip tekrar bir yarım sağ yapıp ortadan çıkıyorum.
Belki daha kolay olabilir.
Daha kolay olabilir mi? Olur. Daha kolay.
Acaba.
Çok daha kolay.
Tamam, deneyeyim.
Dene. Hatta git şöyle çık. Oradan ileriden gel.
Oradan mı geleyim?
Evet.
Buradan gelmek daha kolay olmaz mı sizce?
Nasıl istiyorsan. Ben sınavdaki gibi gel istedim.
Ha tamam, okey, hemen gidiyorum.
Ön fren.
Süratine çok dikkat et.
Çaktırmadan sağa döndüreceksiniz beni burada.
Evet. Evet, çok doğru.
<chuckles>
Yani orada yaptığın şeyin aynısını daha yumuşağını burada yapıyorsun. Oradaki daha keskin dönüş aslında, değil mi?
<chuckles> Evet.
Buradan geldiğinde şuradan gir. Şu çizginin biraz şurasında. Buradan gir. Burada biraz daha çizgiye yakın kal Saliha.
Hı hı.
Tamam. Kal ve o motor sola dönüşe için, dönüş için daha içeriye girmeden alanın içine şu pozisyona gelmeli.
Tamam.
Motor böyle durmalı.
Hı hı hı. Tamam.
Anlaştık mı?
Tamam, tekrar deniyorum.
Evet. Tekrar.
Yine o yoldan gideyim, sağa dönmüş olayım iki kere.
Olabilir mi?
Bir kere deneyeyim.
Tamam, dene. Sonra onlar da içeriye girecek zaten şimdi. Bir mola veririz.
Aynen. Mesela çok fren yapıyorum hocam.
Birazcık, evet. Çok minik bir şey. O debriyajın kavrama alanı çok hassas. Evet, güzel girdin. Çizginin yanına sadık kal. Evet, çok güzel girdin. Devam et, devam et, devam et. Evet. Çok erken çizgiden ayrılma. Motorun dön.
Hocam, hocam.
Çok güzel.
Düştüm.
Şimdi ilk yapman gereken şey kontağı kapatmak. Orada yaptığın başka hata neydi? Gazı arttırmak.
Gazı açtım.
Peki en önemli hata neydi? Gazı açtın, sonra debriyajı bıraktın. Şimdi böyle bir durumda, böyle bir durumda gidonu hemen düzeltmelisin.
Evet.
Tamam. Evet, hadi bakalım, yardım et şimdi.
Ama düştüm. Bayağıdır düşmemiştim.
Düşmedin, yattın.
<chuckles>
Düşmek şöyle oluyor. Motor buraya gider, sen buraya gidersin, o düşmek. Burada bu olduğun yerde devrilmek, yatma.
Tamam. <chuckles>
Buraya girişin çok güzeldi. Burada yaptığın hatayı göstereyim sana.
Düştüm.
Devrildin.
<laughs> Tamam. <chuckles>
Bak, burada yaptığın hata neydi? Buraya harika bir giriş yaptın. Tam çizgiyi takip ettin. Geldin, geldin, geldin. Buraya kadar harika bir girişti. Burada şu gidonu bu kadar kırdın.
Çok kırdım. Hı hı.
Alanını daralttın. Sonra çizginin dışına içgüdüsel çıkmak istemedin. Aslında bıraksan makineyi çizginin dışından dönsün.
Evet.
Yine devrilmezdin. Fakat sen burada çizginin dışına taşmak istemedin.
Evet. Aynen öyle oldu.
Bundan değil mi? Peki. O zaman ne yapmalıyım? Burada gidonu bu dönüşü, sola dönüşü bitirmek için çok fazla kırmama gerek yok. Çok hafif bir gidon açısı bu makineyi döndürmek için yeterli. Buradan geliyorum.
Hı hı.
Geldim, girdim. Çizgiye biraz sadık kalıyorum. Bu kadar bile yeterli. Şimdi buradan sadece tek yapmam gereken nereye bakmak? Doğru yere. Görüyor musun?
Evet.
Şimdi burada makineyi biraz böyle dönüşçe sola yatırdığında vücudunda sarkıtıyorsun ya, makine yere düşecekmiş gibi oluyor, seni ürküten o.
Evet. Evet.
O zaman burada vücuduna çok iyi bir yük biniyor. Bir görevi var o vücudun. Sola dönerken vücudunu hafif sağ yap. Zaten çok yavaş döndüğüm için gidon nereye kırıksa makine oraya yatmak istemiyor mu?
Evet.
Motor gidon hafif sola kırık dönüşünü yaparken vücudunu çok minicik sağa çekersen balansör görevi göreceksin ve o düşme hissi gidecek.
Tamam.
Sağa dönerken sola çek hafif vücudunu, çok da böyle demiyorum zaten. Öyleyse hafif şöyle durmam bile bu motoru dengede tutacak. Yoksa o kadar yavaş dönüşü bitiremem zaten. Ben de ayağımı yere indiririm ya da devrilirim.
Hı hı. Tamam.
Evet.
Bir ara verelim mi hocam şimdi?
Ara verelim tabii. O zaman bin motoruna, orada garajın önüne gel.
Tamam.